Kalkıp.
Geliyor, dur. Se- Seni mi kovalıyor babacığım? Hadi yat yere bir. Yat bir yere. Yere yat, yere yere.
Yattım. Baba kalk.
Kalkma, dur, kalkma. Sana gelmeye çalışacak. Kaç şimdi ondan.
Ay, ay.
Kaç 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 kaç. Dikkat et ama ezme bak kuşu. Kaç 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 kaç. Kaç, kovalıyor. Kaç, seni kovalıyor.
Beni kovalıyor kuş da. Kuş beni kovalıyor diyor.
Yat yere, yat yere, yat yere. <laughs> Seni kovalıyor yemin ederim. Bak basarsın üzerine. Ayakta gezinme, yere yat diyorum, yere.
Tamam yat.
Bak şimdi nasıl gelecek yanına.
Tamam yat.
Hiç kıpırdama, hiç kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama, üzerine çıkacak. Seni çok seviyor. Bak ezersin, bir dönersin ezilir. Bir dönersin ezilir. Ha, o tarafa dön. Şu an çok tehlikeli. Seni yakalamaya çalışıyor. <laughs>
Nerede?
Ayakta değil, ayakta değil, ayakta değil. Oturarak, oturarak. Ezersin yoksa. <laughs> Yakaladı seni. Sobe.
Ay, ağzımı.